Neşe'de şöyle bir şey var.
Bitirse böyle mi konuşulacak?
Yalnız Kaya bu sistemin konması da yanlış, şöyle yanlış.
Neşe'de şöyle
Sen yanlış konuşuyorsun. Hani şike falan var dedi ya, şike falan yok.
yok, şike sürecinle bu 10 aylık 9 aylık
Şike süreci de yok. Bitti şike süreci. Şike Türkiye'de yok. Bunu sana söyleyeyim.
yok, tamam.
Kesinlikle yok.
Tamam, yok.
Olmayacağını göreceksiniz. Söyleyeceğim.
Tamam.
Şike yok. Şikeyi unutun. Şike diye bir şey yok. Kalmadı. Şike yok. Şikeden ayrı şeyler konuş.
Bir senedir şike konuşuldu.
Şike yok. Bitti şike.
Yok.
Yok.
Konuştuk abi bir sene.
Göreceksin. Bitti. Biz konuştuk.
Evet.
Şike diye bir şey yok Türkiye'de. Yani şikeyi ağzınıza almayın. Şike yok. Çok net söylüyorum.
Yapılmadı şike. Yapılmadı.
Şike yapılmadı. Sahalar tertemiz.
O zaman yapılmış gibi yaptı.
Sahalar tertemiz.
Ondan dolayı bir 10 aylık
Disipline bile gitmeyecek belki. Bak altını çiziyorum.
hayırlısı olsun.
Belki disipline bile gitmeyecek. Kılıf hazır. Okuyacağım birazdan. Disipline de gitmeme şansı fazla. Şike yok Türkiye'de. Bitti o. Tapelerde falan var. Onlar hikaye. Uydurma şike.
Erman Toroglu'nun ağzından verebilir miyiz bunu? Türkiye'de şike yapılmamıştır diye.
Yapılmadı.
Sizin iddianız bu.
Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu bu kararı verecek.
Tamam. Erman Toroglu da böyle mi düşünüyor?
Türkiye'de şike yapılmamıştır. Türkiye'de şike sahaya yansımamıştır. Kesinlikle hiçbir maçta şike yoktur. Ve şike yoktur kanaatine varıyoruz ve yetkimizi kullanarak disiplin kuruluna göndermiyoruz. Disiplin kuruluna göndermiyoruz.
Peki bu Fenerbahçe bu kadar ızdırap niye çekti abi?
Orada o zaman çekti. Hepsi geri gitti.
Niye?
Bitti.
Yazık günah değil mi ya?
Ben size söylüyorum.
Elindeki o çok önemli oyuncuları
Tamam, bunları da sonra değerlendirelim. Şimdi Galatasaray'ın sezonu
Yani nasıl olacağını da söyleyeceğim sana.
abi playoff'a gitme şeklini daha 34.
değerlendiriyoruz.
haftada Galatasaray ne diyor? Şampiyonluğumuz elinden alındı. Öyle değil mi abi?
Kim diyor?
Yani şu anda bitirmişti Fenerbahçe maçında normal statüde olsaydı.
Evet.
Ama şimdi Kaya'nın dediği gibi sıfır noktasından başlayıp finale gelene kadar bunları bile bile başladık.
Aslında bu Futbol Federasyonu'na göre senin dediğin doğru. Ya Fener'in elinden aldılar şampiyonluğu. Bu Futbol Federasyonu.
O zaman neyi konuşuyoruz abi?
Göreceğiz.
Hayır şimdi.
Söyleyeceğim size abi.
Fener'in elinden niye alıyorlar şampiyonluğu?
Hayır.
Fener'in şampiyonunu tescil edecekler.
Şampiyonlar Ligi'ne falan gitmedi.
Ha.
O zaman Fenerbahçe tazminat davası açmak üzere benim
Şampiyonlar Ligi'ne.
Geri de çekecek onu.
haklarımı, evet, ne olacak abi yani nasıl geri çekecek?
Tamam.
Yarın ne olacağı belli değil hala.
O ayrı abi. O kastaki dava. Buradaki ne olacak?
Tamam.
Trabzon değil.
Beni yollamayan sensin.
Fenerbahçe diyecek ki eski federasyon, eski federasyon başka.
Burada açtığı bir dava yok ki Fenerbahçe'nin.
Nasıl?
Burada açtığı bir dava yok.
Beni yollamadın diyor ya şimdi.
Açacak işte diyor ya. Beni yollamadı. Ben diyecek 50 milyon euro zarar ettim işte.
Ya açmadı ki bunu. Kasa verdi.
Şimdi açabilir. Hayır şu anda Erman Toroğlu'nun dediği çıkarsa
Şimdi açabilir.
Evet.
yani sahaya yansımamıştır. Fenerbahçe'nin şampiyonunu tescil etmek demektir bu laf.
Evet.
Fenerbahçe'nin şampiyonu tescil edersen geriye dönük Fenerbahçe tazminat almak üzere haklarını için dava açabilir eski federasyon başkanına, yönetim kuruluna falan diyor.
Haklarını.
Açabilir. Herkesin hakkı var.
Yani kastaki davayı zaten geri çekmez. Çektiği zaman kabul etmiş olacak.
Abi
İsterseniz uzatmadan hemen söyleyeyim mi?
Uzatmadan söyle hocam.
söyle tabii ya.
Söyle hocam.
Bakın arkadaşlar.
Türkiye Futbol Federasyonu'nun müsabaka talimatı. Hani bir gece yarısı değişti de bayram değil, seyran değil, eniştem beni niye öptü? Gece yarısı saat 1'de ne değiştiriyorsunuz, neyi kaçırıyorsunuz filan dedim ya.
Çin saati. Çin.
Evet. Çin saati senin dediğine göre. Bakın arkadaşlar. Eski madde şu, müsabaka talimatı 27, 25. maddesi 3. fıkrayı okuyorum. Eskisini okuyorum. Etik Kurulu hazırlayacağı raporu TFF Yönetim Kurulu'na sunar. TFF Yönetim Kurulu rapora vesaire delillere dayanarak vicdani kanaatine göre karar verir diyor. Sonra Futbol Federasyonu bunu bir değiştiriyor hatırlarsanız. Diyor ki ya diyor bunu diyor ben diyor vermeyeyim.
Eskiden.
Bunu diyor dünyada diğer ülkelerde olduğu gibi disiplin kurulu versin.
Mehmet Ali Aydınlar'ın olan.
Evet, disiplin kurulu disiplin kuruluna veriyor. Ondan sonra bir değişiklik bu Futbol Federasyonu gece yarısı yapıyor. Şimdi sıkı durun, onu okuyorum. Tabii bunların başı
Özür dilerim, okumayın bir. Abdurrahim Albayrak varmış, onu bir dinleyelim. Hem kavgayı da soralım.